Nutuka bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım diye başlamıştınız. Bizler de Gençlerbirliği on altıncı Genel Kurulu tarafından seçilen Yönetim, Disiplin, Denetleme Kurulu üyeleri ve taraftarımız ile birlikte sporun temsilcileri olarak aynı azim ve kararlılıkla bugün on dokuz Mart'ta huzurunuza çıktık. Bizler biliyoruz ki zeki, çevik ve ahlaklı sporcunun olduğu kulübümüz seninle buluştuğumuz yerdir. Bu uğurda verdiğimiz çabanın üzerine güneş olup her gün yeniden doğacağının farkındayız. Bu sebeple Anıtkabir'den, senin huzurundan yola çıkmak çocuklarımıza ve Türk sporuna milletle borcumuzdur. Asıl borcumuzun açtığın aydınlık yolda hiç yılmadan yürüyerek tüm ümidin onda olduğunu söylediğin gençlikle birlikte küçük hanımefendiler, küçük beyefendiler diye hitap ettiğin çocuklara spor ile aydınlık bir gelecek mir-, mirasını bileceğinin farkındayız. Tüm çabamız bu kutlu borcu ödemek içindir. Umutsuz durumların değil, umutsuz insanların olduğu senin hiçbir zaman umudunu yitirmediğini iyi biliyoruz. Bizler de Cumhuriyetimiz ve çocuklarımız için durmadan çalışacağımıza, gelinciklerin o güzel duruşunu sporumuza zekilik, çeviklik ve ahlaklılık olarak katkı vereceğimize dair söz veriyoruz.